Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü menümde kuru fasulye yapacağım. Zeytinyağlı. Düdüklüde pişiriyorum. Şöyle biraz 2 kaşık kadar yağ koyuyorum. Fark etmez, ayçiçek yağıyla da yapıyorum. Ne olursa. Bir tane soğanımı doğruyorum. Bir tane yeterli. Yine 6 kişilik. Büyük olabilir çünkü düdüklüde şey diyor, parçalanıyor. Bir tane de biber doğrayacağım. Şimdi biraz yine tuz atacağım daha tez ölsün diye. Bir çay kaşığı kadar. Bu biraz ölsün, ondan kere salçasını falan koyacağım. Soğanlarım öldü. Şimdi içine malzemelerini koyacağım. Bir kaşık yazdan yaptığım domates sosunu koyuyorum konserve. Domates de rendeleyebilirsiniz. Şöyle biraz daha atayım. Bir kaşık da salça koyuyorum. Domates salçası. Bunları bir çeviriyorum. Bir iki dakika böyle yansın bu. Ondan sonra biberini falan. Şimdi salçamla sosu karıştırdım. İçine baharatlarını atacağım. Bir tatlı kaşığı reyhan atıyorum. Azıcık bir karabiber kaşığı ucuyla. Bir tatlı kaşığı da toz biber atıyorum. Bunları da bir çevireceğim. Şimdi kuru fasulyemi. Fasulyemi akşamdan ıslattım. Akşamdan ıslattım, gayet güzel oluyor. Hem acı suyu gidiyor, çıkıyor. Böyle yıkayacağım, bir süzeceğim. Bir iki sefer yıkayabilirsiniz.
İçine atıyorum. Tamam. Evet. Şimdi bu böyle 10 dakika haşlanacak. Ondan sonra sıcak suyunu koyacağım. 10 dakika dursun böyle. Şimdi fasulyeme bakıyorum. 10 dakika bir kavruldu. Suyunu koyuyorum. Biraz sıcak. Böyle bakıyorum. Evet, 5 bardak su koyuyorum. Fasulye suyu çok çekmiyor. Yarım da bulyon atıyorum, tavuk suyu. Biraz da tuz atacağım, bir tatlı kaşığı. Tatlı kaşığı da tuzumu atıyorum. Şimdi bunun ağzını kapatıyorum. 15 dakika pişiyor. Suyunu fazla koymam şöyle. Bu ayar çok güzel oluyor. Ağzını kapatayım. Şimdi kuru fasulyeme bakıyorum. 15 dakika tuttum. Açıyorum. Açtım. Gayet güzel olmuş. Vallahi benim yaptığımı lokantalar yapamaz. Çok lezzetli. Şöyle bir tabak alayım. Suyunu ne gayet güzel ayarlamışsın. Buna da yine karabiber atabilirsiniz, pul biber atabilirsiniz şöyle. Acıyı sevenler bol atabilir. Ben böyle az atıyorum. Biz az seviyoruz acı. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.